Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2009 model Ford Connect inceleyeceğiz ve süreceğiz. İlk önce inceleyelim şöyle. Bu da Tourneo Connect yazıları. Bakın şöyle. Yeni yok. 2011-2012 model Connect'lerde kullanılan petekli, şöyle ortasında petek desenleri olan stop var. Çift sürgülü kapıya sahip aracımız. Önde standart Connect farları. Tamponumuz gayet açık. Görünebilir bir şekilde. Yıldız şeklinde 5 kollu jantlarımız var. 2005, 2006, 2007 kasalarda kullanılan dikdörtgen ayna. Şurada yuvarlak. Şurada bir tane yuvarlak yan sinyallerimiz var. Aracımız böyle.
Ay, patateslerin nereden geldi belli değilmişmişmiş.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Reklam var. Evet, aracımızın incelemesi bitti. Artık sürüş kısmına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, arabamız marş aldı şu an. Azıcık ısınmasını bekleyelim ve yola çıkalım. Evet arkadaşlar, aracımız yeteri kadar ısındı, yola çıkalım.
Aracımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Video sonunda da arabayı tanıtacağım. Allah. Yok bir şey. Yok yok yok. Yok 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 yok. Evet arkadaşlar, azıcık hız sınırlarını zorlayalım arabamızın. Aman dikkat. Burada yol bitiyor. Şuradan U dönüşü atıp yapacağım. Evet, yakıtımız bitiyor. Oyun olduğu için arkadaşlar kusura bakmayın neden böyle olduğuna.
Ah şimdi orada olsaydım.
Ya bu ne ya?
Diyorsan sen de hemen
Lan oğlum bu ne? Bu ne? Pardon. Çok özür dilerim. Şöyle. O. Evet arkadaşlar, azıcık hız sınırlarını zorlamayı deneyelim. Gayet güzel hızlanıyor. Hızını iyi alıyor arkadaşlar arabamız. Arabamız hızını gayet iyi alıyor.
Evet arkadaşlar, yavaştan video sonuna doğru geçelim. Evet arkadaşlar, arabamız böyleydi. Son bir kez daha tanıtalım. Şurada şöyle şu cam var ya, şu cam. Şöyle bu camdan azıcık daha aşağıda aynayı rahatça görebilmek için. Ondan sonra yukarıda bagaj şeyi için demirlerimiz var. Bu camlar açılmıyor ama bu arka camlar kelebek cam olarak açılabiliyor.
Seni, bizi, Anadolu'yu en iyi bilen, sana en iyi hizmet.
Hadi ya. Heh. Evet arkadaşlar. Ondan sonra normal Connect panjuru görüyorsunuz. Silecekler azıcık yukarıda yapılmış. E işte. Arabamız böyle arkadaşlar. Görüşürüz.